Kürtlerin İslamiyet'i kabulü zengin ve çok katmanlı bir hikayenin parçasıdır. Bu hikaye 7. yüzyılın ikinci yarısında başlar. O dönemde Kürtler, Zerdüştçülük, Hristiyanlık, Yahudilik ve çeşitli yerel inançlar gibi birçok dine mensuptu. İslamiyet'in yayılışı sadece bir dini değişim değil, aynı zamanda sosyopolitik bir dönüşümü de beraberinde getirdi. İslamiyet'in Kürt bölgelerine ulaşması, Arap İslam ordularının İran ve Mezopotamya'yı fethetmesiyle başladı. Bu fetihler birçok Kürt topluluğunu İslam'la ilk kez karşı karşıya getirdi. Ancak Kürtlerin İslamiyet'i kabul süreci ani ve homojen değildi. Farklı bölgelerde ve farklı topluluklarda bu süreç değişik şekillerde ve hızlarda gerçekleşti. Kürtler arasında İslamiyet'in yayılmasında en etkili faktörlerden biri, yerel dini liderler ve aşiret reislerinin İslam'ı kabul etmeleriydi. Bu liderler halklarına örnek oldular ve onların da İslam'ı benimsemelerine yol açtılar. Ayrıca İslam dünyasının entelektüel ve kültürel merkezleriyle olan bağlantılar, Kürt aydınlarının ve alimlerinin İslami bilgi ve kültürü benimsemelerine ve bölgelerine taşımalarına yardımcı oldu. İslamiyet'in yayılması aynı zamanda Kürt toplumunun sosyal yapısını ve siyasi dengelerini de etkiledi. İslam'ın getirdiği yeni hukuki ve idari sistemler geleneksel Kürt toplum düzeninde değişikliklere neden oldu. Bu dönemde bazı Kürt aşiretleri ve feodal lordları İslamiyet'i siyasi ve ekonomik çıkarları için bir araç olarak kullanmış olabilirler. İslamiyet'in Kürtler arasında yayılması aynı zamanda dini ve kültürel bir sentezin başlangıcını da işaret eder. Zamanla İslami inanç ve pratikler yerel Kürt gelenekleriyle iç içe geçti ve benzersiz bir Kürt İslam kimliğinin oluşmasına katkıda bulundu.